Merhaba arkadaşlar. Yeni konumuza devam ediyoruz. This, that, these, those. Biz bunlara ne diyoruz? İşaret zamirleri. Bu işaret zamirleri çok çok kullanılan yapılardandır. Tabi bunlar zamir diyoruz ama sıfat olarak da kullanılabilirler. Yanlarına niteledikleri isim olursa o zaman sıfat olarak kullanıldıklarını görürsünüz. Mesela this book is mine derken this book, bakın this book'u niteledi. Orada sıfattır ama this is mine derken bu benimdir. Yani orada zamirdir. Sıfat olarak da kullanılabilirler, zamir olarak da kullanılabilirler. Şimdi şunu bileceğiz. This ve that tekildir. These ve those çoğuldur arkadaşlar. This, that tekil, these ve those çoğuldur. This ve onun çoğulu olan these yakındaki nesneleri göstermek için kullanılır. That ve onun çoğulu olan those ise uzaktaki nesneleri göstermek için kullanılır. İsterseniz biraz toparlayalım. Bakın, this bu demektir. This bu. Yakındaki nesneleri gösterir. These, bakın bu şekilde biraz uzatıyoruz. These bunlar demektir. Bu da yakındaki nesneleri. This tekildir. These çoğuldur. Peki that ne? Bu da şu şeklinde çevrilir genelde. That biraz uzak nesneleri, uzaktaki nesneleri göstermek için. Those ise that'in çoğuludur. Yine bu da şunlar demektir ve uzaktaki nesneleri göstermek için kullanılır. Genelde this bu, these bunlar. That şu, those şunlar şeklinde çevrilir. Ama siz that'in bazen şu değil de bu şeklinde çevrildiğini görebilirsiniz. Ya da this'in bu değil şu şeklinde çevrildiğini görebilirsiniz. Ee, çoğullar için de aynı şey geçerli. Biz burada genelden bahsediyoruz. Şimdi isterseniz şöyle yapalım. Önce bu işaret zamirlerin zamir kullanımlarına örnek verelim. Zamir nedir? İsmin yerine kullanılan ifadelerdir. Sonra sıfatlarına örnek verelim. Önce zamirden başlayalım. Birinci örneğimiz şöyle. This is my friend Derek. Bakın. Is fiildir. Öncesinde isim var. This burada zamir olarak kullanılmış. Nasıl çevireceğiz? Bu arkadaşım Derek. Bu arkadaşım Derek'tir de diyebilirsiniz. Ya da bu arkadaşım Derek. Bakın this burada zamir. Önünde nitelediği bir isim olmadığı için sıfat demiyoruz.
Diğer bir örneğe geçelim. These are very big. Evet, bakın. These burada çoğul. O zaman nasıl çevireceğiz bunu? Bunlar çok büyük. Bakın bu sıfat değil, zamir. Çünkü önünde bir isim yok ki sıfat diyelim. Nitelediği bir isim olmayınca sıfat olarak kullanılmamıştır. These are very big. Bunlar çok büyük. Peki that ile ilgili örnek verelim şimdi de. That is my car. That is my car. Nasıl çevireceğiz? Şu benim arabam. Uzak olunca that. This'ler yakınlarda, that uzaklardakini e, göstermek için, e, ifade etmek için kullanırız. That'in çoğulu olan those'la ilgili bir örnek verelim. Those are very nice. Nasıl çevireceğiz? Şunlar çok hoş şeklinde çevirebiliriz arkadaşlar. İsterseniz zamir kullanımlarını gördükten sonra bir de sıfat kullanımlarına bakalım. Sıfattan kasıt nedir? Sıfat her zaman ismi niteler. Demek ki this, that, these, those kendisinden sonra nitelediği bir isim olması lazım sıfat olarak kullanıldığında. İsterseniz bakalım, birinci örnekten başlayalım. This bike is red. This bike is red. Belli ki yakın. O yüzden that demedi. Nasıl çevireceğiz? Bu bisiklet kırmızı. Peki <clears throat> çoğuluna örnek verelim. Dikkat edin, this bike dedim. This'ten sonra this'in nitelediği bir bike isim var. Diğer these'e bakalım. These cars are expensive. Burada da bakın these hemen sonrasında cars ismini nitelediği, dolayısıyla burada sıfat olarak kullanılmıştır. Nasıl çevireceğiz bunu? Bu otomobiller pahalı şeklinde çevirebiliriz. Diğer bir örnek, that bag is small. That bag is small. Belli ki biraz uzak. Yakın olsaydı that demezdik, this derdik. Peki bunun Türkçesi şu çanta küçük. Ya da özür diliyorum, that bag is so small dedim. So burada çok anlamını katıyor. O yüzden şu çanta çok küçük şeklinde çevirebiliriz. Ve dikkat edin, that'ten sonra bag ismi var. Bag ismi olduğu için sıfat olarak kullanılmıştır. Son örneğe bakalım. Those balls, belli ki uzak, are mine. Nasıl çevireceğiz? Şu toplar benim. Evet, bakın balls isimdir. Those balls'un niteliği. Dolayısıyla burada da yine sıfat olarak kullanılmış. Kısaca arkadaşlar, this bu, these bunlar. That şu, those şunlar. This ve that tekildir. These ve those çoğuldur. Ee, böylelikle arkadaşlar en yaygın kullanılan işaret sıfatlarından this, that, these ve those'u ne yapmış olduk? Özetlemiş olduk.